Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Bugün Çalışan Gazeteciler Günü ama aslında Çalışamayan Gazeteciler Günü olarak tanımlamamız daha doğru. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarı döneminde en fazla işsiz kalan, gözaltına alınan, fiziksel ve psikolojik şiddete uğrayan meslek gruplarının başında gazeteciler geliyor. Bizim alanımızdaki işsizlik oranı, bu TÜİK'in kendi rakamları %30'un üzerinde. Son 10 yılda sadece işsizlik 11.157. Buna yenileri her yıl eklenmeye devam ediyor. Bizim zor zamanlarımız hiç bitmiyor. İktidarın bu konuda geri adım atmaya hiçbir niyeti olmadığını görüyoruz. Yargı reformlarının sayısı arttıkça özgürlük alanlarımız itinayla iktidar tarafından daraltılıyor. Gazetecilik faaliyetini iktidar kendisine bağlı devlet memurluğu olarak görüyor ve eğer istediği gibi bir haber yapılmadığı zaman kendi istediği kamu yararına uygun olmayan faaliyetlerini haberleştiren gazeteciler olduğunda, haberler söz konusu olduğunda o zaman iktidar için gazetecilik faaliyeti suç olarak tarif edilmeye başlıyor. Ve gazetecilik faaliyetini yerine getiren, halkın haber alma hakkı için görev yapan gazeteci de terör faaliyeti yapmakla suçlanıyor. Bugüne kadar bine yakın gazeteci AK Parti iktidarı döneminde cezaevine girdi çıktı. Hiçbir meslektaşımızın terörle faaliyeti ilişkilendirilemedi. Bir şiddet olayına karışmış gazeteci bulunamadı.
Bizim için bu günün bir şeyi yok, anlamı yok. Çünkü artık basın ve ifade özgürlüğü neredeyse yok denilecek düzeye indirildi. Büyük baskı altında gazeteciler. Bugünün bizim için anlamı sadece sorunlarımızı bir kez daha dile getirmeye vesile oluyor bugün. Dediğim gibi büyük baskı altında, yani yargı baskısı altında tutuklanıyorlar, gözaltına alınıyor gazeteciler yaptıkları haberler nedeniyle. Güvenlik güçleri sahadaki gazetecilere büyük baskı uyguluyor. İktidar ayrıca bir basın kartı sopasını kullanıyor. Dilediğine basın kartı veriyor, dilediğine vermiyor. Dolayısıyla kimin gazetecilik yapıp yapmayacağına karar vermeye çalışıyor.
Bunun yanı sıra yani bu hakikaten tehlike altında bir meslek Türkiye'de gazetecilik. Bu mesleği sürdürenlerin büyük bölümü ne yazık ki açlık sınırının altında ücretler alıyorlar. Bir de bu boyutu var tabii. Güvencesizler, çok kolay işsiz kalabiliyorlar ve örgütsüzler. Ne yazık ki sendikalar yeteri kadar güçlü değil basın yayın sektöründe.
Sadece 2021 yılına bakarsak bizim Türkiye Gazeteciler Cemiyeti Basın Müzesi Bilgi ve Belge Merkezi'nin hazırladığı bir raporu yayınladı cemiyet. Biliyorsunuz gazetecilere açılan dava sayısı normalde 10 bini aşmış vaziyette bu 10 yıllık süreç içerisinde. 2021 yılında 390 gazeteci işten çıkartıldı. 139 gazeteci ise baskılar nedeniyle ve iş yerindeki bağımsız gazetecilik yapabilme koşullarındaki olumsuzluklar nedeniyle istifa etmiş durumda. İktidarın birer sansür aygıtı olarak görev yapan iki tane kamu kurumu var. Radyo Televizyon Üst Kurulu RTÜK'le Basın İlan Kurumu. İkisi de iktidar lehine çalışmalar yürütüyor ve sadece şikayetleri iktidara yakın olmayan medya kuruluşları açısından dikkate alıyor ve cezalandırıyor. Fox TV, Halk TV, Tele1, KRT, Evrensel ve Sözcü gazetelerine 5 kez yayın durdurma kararı verdiler. Basın İlan Kurumu da Bir Gün Cumhuriyet, Evrensel ve Sözcü gazetelerine 110 gün ilan kesme cezası verdi. Demokrasiye bu ülkenin çok ihtiyacı var ve bizim işimizi yapabilir olmamız ve haberin serbest dolaşımı gerekiyor demokrasinin gerçekleşmesi için. İktidar buna izin vermemek gibi bir tercihi yürütüyor. Ama biz umudumuzu koruyoruz. Güçlü bir gazetecilik damarı var.
32 gazeteci gözaltına alındı. Gazeteciler başta siyasiler olmak üzere çeşitli kesimler tarafından 27 kez tehdit edildi. Çoğunluğu toplumsal olayları takip sırasında 75 gazeteci saldırıya uğradı, darp edildi.
TRT yönetiminin iktidarın içinde öbekleşmiş klikler arasında pay edilmesi, RTÜK'ün tarafsızlığının yitirdiğinin mahkemece karara bağlanması, soru soran gazetecilerin haber takibinin engellenmesi, buna karşın hazırlanmış metinlerin soruymuş gibi yöneltildiği gösterilere şahitlik ettik.
RTÜK 2021 yılında ulusal kanallara 74 ceza kesti. Bu cezaların 24'ü, yani çok önemli bölümü Halk TV'ye verildi. Dahası var, Tele1 22, Fox TV 16, KRT 8 ceza ile karşı karşıya kaldı.
Mesleğimizi savunmak en ağır bedelleri öngörse de artık yaşamsal önemdedir. Gazetecilerin saldırılara ve yargılama tehditlerine maruz kalmadan özgürce konuşup yazabildikleri ve haber yazarken engellenmedikleri günlere ulaşabilmesi için mücadelemizi sürdüreceğiz.